Reçetede yazan ilaçlar rafta yoksa eczacılar muadillerini öneriyor çoğu zaman. Ama son günlerde muadil ilaç tehlikeli mi tartışması başladı. Aslında bu ilaçlar arasındaki tek fark isimleri, içerikleri ve etkisi aynı. Yani muadil ilaç kalitesiz ilaç anlamına gelmiyor.
Bazı ilaçların ödemesi yok. O zaman eczacı öneriyor. Bunun yerine bunu alabilirsin diyor.
Çünkü aranan her ilaç her zaman bulunamıyor eczanelerde. Devreye muadilleri giriyor.
Israrla o ilacı istiyoruz ama hem yok hem de fark olduğu için mecburen muadilini alıyoruz.
on iki yaşındaki çocuğa da muadil ilaç verildi eczanede. Tartışmanın fitilini ateşleyen de bu oldu.
Kızımın vücudunda böyle su toplamış gibi kabarmaya başladı.
Hasta edenin muadil ilaç olduğu iddiasına eczacılardan yanıt geldi.
Etken maddeler farklı olursa alerjiye sebep olurdu. Bu eşdeğer ilaçların sağlık açısından hiçbir sakınca yoktur.
Muadil ilaç yan sanayi veya ikinci kalite ilaç demek değil. Çünkü tüm ilaçlar eczanelere Sağlık Bakanlığı'nın onayından sonra geliyor.
Hastaya haber veriyoruz. Eğer uygun görürse muadilini veriyoruz.
Hastanın gördüğü etki de aynıdır. Tablet sayılarına kadar hepsi aynıdır.
Zaten içeriği aynıdır. Eczacı yanlış bir iş yapmaz.
Reçetede yazanla önerilen muadil ilacın içeriğiyle etken maddeleri aslında aynı. Yani alerjiye neden olan muadil ilaç değil.
Muadil ilaç hem aynı etkiye sebep olur hem de aynı yan etkiye sahip olur. Yani eğer doktorun yazdığı ilaç bir yan etki yapmıyorsa eşdeğer ilaç da bir yan etki yapmayacaktır. Hastalar eğer alerjileri varsa bunu hekime baştan söylemek durumundalar.